Evet, merhabalar. yirmi dört Nisan iki bin yirmi beş Perşembe günü yorumlarımıza devam ediyoruz. Borsa İstanbul yüz Endeksine baktığımız vakit yüzde bir nokta doksan ikilik artışı görmekteyiz. dokuz bin dört yüz doksan seviyesine gün noktaladı. Gün başından gün sonuna kadar esasen genel çerçevede alışların gelmeye başladığını gördük. Öğleden sonra bu alışlar kuvvetlenmiş durumda. Yıllık hareketine baktığımız vakit Borsa İstanbul yüz Endeksinin sekiz bin altı yüz seviyeleri Kasım ayında görmüş olduğu en düşük seviyeydi. Sonrasında on bir bin seviyesine yaklaşmıştık. Mart ayına kadar yükseliş trendini görüyoruz ve kuvvetli satışların geldiği İmamoğlu dönemi dokuz bin seviyelerine kadar geriye çekilmiştik. Sonrasında dokuz bin üç yüz dokuz bin yedi yüz bandında aylık olarak hareket etmeye devam ettiğimizi görmekteyiz. dokuz bin iki yüz seviyeleri ikili dibini yapmış olduğu seviyelerde bu seviyelerden tepki geldiğini görmekteyiz. Benzer şekilde bankacılık endeksine baktığımız vakitte Kasım ayında on bir bin iki yüz seviyelere kadar geriye çekilmişti. Birinci dibini yapmıştı. İkinci dip olarak tekrardan bu seviyelere gelme ihtimali mevcuttu. on bir bin beş yüz seviyelere kadar on sekiz Nisan tarihinde geri çekildikten sonra bugün itibariyle kuvvetli alışların gelmesiyle belki de bankacılık endeksinin bundan sonraki süreçte tekrardan on bir bin seviyelerine inme ihtimalinin azaldığını ifade edebiliriz. Diğer endekslere bakalım. Evet, bugün itibariyle endeksin genelinin pozitif olarak yukarı doğru hareket ettiğini görmekteyiz. Sadece KOBİ endeksi kırmızı kapatan endeks burada yüzde dört nokta ikilik artışta, bankacılık endeksi ön planda. Hemen ardında metal ana eşya endeksi yüzde üç nokta ikilik artışta gelmiş. Şöyle bir altın fiyatına baktığımız vakit üç bin üç yüz otuz dolar seviyelerinde işlem görüyor. Altının grafiğine baktığımız vakit üç bin üç yüz seviyeleri destek seviyeleri ve sonrasında üç bin iki yüz destek seviyesi olarak ön planda. Bu seviyelerde tutunamazsa iki bin dokuz yüz üç bin seviyelerine geriye doğru çekilebilir. Fakat bugün itibariyle üç bin üç yüz seviyelerinden tekrar az da olsa tepki geldiğini görmekteyiz. Dolarda yavaş yavaş yukarı doğru hareketi görmekteyiz. Bundan sonraki süreçte faiz oranlarına yakın olarak doların yüzde dört seviyelerinde aylık olarak yukarı doğru hareket edeceğini düşünmekteyim. Yavaş yavaş yukarıya doğru hareket etmeye başladığını görüyoruz. Cuma günden itibaren anlatmış olduğumuz hisse senetleri arasında kendisine yer bulan toplanan hisse senetlerinden Aksel hisse senediyle başlayalım. Aylık hareketine baktığımız vakit yüz beş T L bandından hisse senedi yüz yirmi beş T L kadar hareket ettiğini görmekteyiz. Kuvvetli alışların gelmesiyle gün içerisinde de yüz otuz T L'nin üzerine çıkmaya çalışsa da bu seviyelerde tutunamadığını görmekteyiz. Şöyle bir takaslarına bakalım. Evet, hisse senedinde Cuma günden sonra kuvvetli alışların geldiğini görmekteyiz. Öncelikle Cuma günü otuz bir bin lot ile T E B yatırım alış yapmıştı. Hemen ardından pazartesi Ziraat Yatırım ve T E B ortaklığı ile doksan sekiz bin lot alış yapıldı ve salı günü ziraat alışlarına devam etti. yetmiş iki bin lot ve bugün itibariyle iş yatırım ve ziraat yine alış kısmında yer aldığını görmekteyiz. Toplanan hisse senetlerinden önümüzdeki günlerde hareketli olabilir. Geçelim bir başka hisse senedimize. Gayrimenkul yatırım ortaklığı hisse senetlerinden E Y G Gayrimenkul Yatırım Ortaklığı iki T L'lerden hisse senedinin iki nokta dört T L kadar aylık olarak hareketini görmekteyiz. Günlükte az da olsa yukarıda noktalı sıkışan hisse senetlerine bugün ciddi bir alış söz konusuydu hisse senedinde. Evet, bugün itibariyle B O F A'nın bir nokta iki milyona yakın alışını iki nokta kırk iki T L ortalamadan görmekteyiz. Bugün tahtayı sıkıştıran da esasen B O F A'ydı. Geçelim bir başka hisse senedimize. Evet, son bir saatte kuvvetli alışların gelmesiyle tavan fiyatlarına yaklaşan hisse senedi Gediz Ambalaj hareketli hisse senetlerinden esasen hisse senedi kuvvetli bir hareket yapmıştı. Yıl içerisinde kırk beş T L kadar hareket ettikten sonra Mart ayında satışlar gelmişti. Geriye doğru çekilmişti, yarılanmıştı. yirmi iki T L'lerden hisse senedi yeteri kadar tepki veremedikten sonra bugün itibariyle ilk tepkisini vermiş. Acaba hangi aracı kurum bu hisse senediyle ilgili pozisyon almış? Evet, bugün itibariyle tacirlerin dört yüz yetmiş bir bin lot ile alış kısmında yirmi dört nokta sıfır beş T L maliyette ön planda olduğunu görmekteyiz. Kısa vadeli trade için mantıklı olarak değerlendirilebilir bu hisse senedi. Geçelim bir başka hisse senedimize. Öz Yaşar Tali hisse senedi iki bin yirmi dört yılı halka arz hisse senetlerinden sert yukarıya doğru hareketini yaptıktan sonra iki bin yirmi dört yılında halka arz tavan serileri beraber Mayıs ayında kırk T L yaklaştı ve bu seviyeleri tekrardan görmedi. Hisse senedi görebileceğim üzere Ocak ayından sonra yirmi altı yirmi yedi T L'lerden başlayan düşüş trendinin yirmi T L kadar olduğunu görüyoruz ve sonrasında yirmi T L ile yirmi üç T L arasında şu an itibariyle yatayda gitgeller yapıyor. Bundan sonraki süreçte yukarıya doğru hareketini beklemiş olduğum hisse senetlerinden. Evet, şöyle bir takaslarına bakalım. Takas dağılımına baktığımızda ciddi bir toplama olmasa da hacimlerin azaldığını, hisse senedinin sıkıştığını görüyoruz. Önümüzdeki günlerde hareketli olabilir bu hisse senedi.
Ve tüpraş hisse senedi bugün itibariyle az da olsa BOFA'nın alışları vardı. Brent petrol fiyatı altmış dolar yetmiş dolar seviyelerinde hareket etmeye devam ediyor. Nerelerden nerelere geldi? doksan dolarlardan altmış dolarlara geriye çekildiğini görmekteyiz. Haliyle tüpraş üzerinde de bu baskı unsuru. Tatta'ya baktığımız vakit yüz yirmi beş T L seviyelerinde BOFA'nın ve Q N B yatırımın pozisyon almaya devam ettiğini görmekteyiz. Uzunca müddettir BOFA satıcı pozisyondaydı. yüz yirmi beş T L seviyelerine geriledikten sonra hisse senediyle ilgili tekrardan toplama pozisyona geçmiş. Ve D A G Yatırım Holding Popas kaçtı hisse senetlerimizden D A G Yatırım Holding hisse senedi gün içerisinde yüz T L'nin üzerine çıksa da bu seviyelere tutunamadı. Fakat burada Vişne Madencilik hisse senedinde tavan fiyattan günü noktaladığını görüyoruz. iki yüz kırk sekiz nokta sekiz T L saat on üç yirmi üçten sonra tavana oturduktan sonra hisse senedi taviz vermemiş durumda. Şöyle bir takaslarına bakalım. D A G Yatırım Holding hisse senedine baktığımızda salı günü hisse senedinin yukarı doğru hareketini sağlayan BOFA alış kısmında birinci sıradaydı. Bugün itibariyle satış kısmında en ön sırada salı günü aldığını perşembe günü vermiş. Alıcılar kısmında Garanti Yatırım ön planda. Vişne Madencilik hisse senedine baktığımızda ise Tera Yatırım'ın alışlarına bugün de devam ettiğini görmekteyiz. Uzunca müddettir hisse senediyle ilgili toplamı pozisyonda. Daha evvel anlatmış olduğum hisse senetlerinden de otuz T L kırk T L seviyelerinden beş yüz T L'ye kadar hisse senedinin hareket etme potansiyeli mevcut olduğunu söyleyebiliriz. Henüz iki yüz kırk sekiz T L oldukça fazla prim yaptı fakat burada Tera'nın bu hisse senediyle ilgili geri adım atmadığını görüyoruz ve toplamaya hisse senedine devam etmekte. Geçelim piyasa öncesi işlem platformu hisse senetlerimize. Evet, Sönmez Pamuklu ve Yonga Mobilya hisse senetlerine baktığımız vakit iki hisse senedi de P O İ P hisse senedi elli T L'lerden yetmiş beş seksen T L'ye kadar hareket ettikten sonra altmış beş altmış altı T L seviyelerine geriye çekilmiş durumda. Bundan sonraki süreçte tekrardan yüzde elli bir potansiyel bu iki hisse senedinde beklemekteyim. Fakat ne zaman olur? Kısa vadeli mi olur? Orta vadeli mi olur? Bunu kestirmek kolay değil. Şöyle bir takaslarına bakalım. Hisse senedine baktığımız vakit salı günü Yapı Kredi'nin on iki bin sekiz yüz yirmi iki lotluk alışı mevcuttu. Bugün de hisse senediyle ilgili kuvvetli alış yapmış. on altı bin beş yüz doksan bir lot yetmiş nokta yedi ortalama ile ve Yonga Mobilya hisse senedi salı günü itibariyle Ziraat Yatırım'ın alışları vardı. Bugün aldığını satmış durumda, zararlı olarak gözüküyor. Alıcılar kısmında da Yonga Mobilya hisse senedinde ön planda herhangi bir aracı kurum mevcut değil. Tabii ki yatırım tavsiyesi değildir. Herkes kendi planına, kendi fikrine göre yatırım kararı vermesi gerekiyor.